Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Lütfen videomu izledikten sonra abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayalım. Bugün on dokuz Aralık Sağlık Bakanlığı günün verilerini açıkladı. Ben de sizinle birlikte paylaşacağım. Bugün test sayımız yüz yetmiş üç bin yüz otuz iki. Vaka sayımız yirmi iki bin yüz doksan beş. Hasta sayımız dört bin iki. Vefat edenlerin sayısı iki yüz kırk bir. İyileşenlerin sayısı yirmi beş bin beş yüz on altı. Vaka sayımız tedbirler kapsamında giderek az, azalıyor gördüğünüz gibi. Dünden bugüne biraz daha azalma var. Hasta sayımızda da azalma var. İyileşenler sayımızda da azalma var ama vaka sayısıyla orantılı olarak düşündüğümüzde daha çok iyileşen olmuş. Çok şükür. Diğer oranlar hastane zatürre oranı, yatak doluluk oranı, erişkin yoğun bakım doluluk oranı, ventilatör doluluk oranı, ortalama temas tespit süresi, filyasyon oranı. Bu gibi oranlarda görüldüğü gibi. Şimdi ise dünle birlikte direkt karşılaştıracağım. Evet, internette ufak. Evet, şimdi diğer oranları. Bugünkü iyileşen sayısı yirmi beş bin. Düne göre azalma mevcut, lakin hasta sayısıyla kıyasladığımız zaman biraz daha durum iyi. Bugünkü hasta sayımız dört bin. Diğer dünküne göre azalmış. Test sayımız dünküne göre az. Vefat edenlerimizin sayısı dünküne göre çok şükür az. Bugünkü vaka sayısı görüldüğü gibi. Toplam test sayımız yirmi iki milyonu aştı. Vaka sayımız iki milyonu aşmış. Vefat on yedi bin sekiz yüz elli bir. Allah'tan rahmet diliyorum hepsine. Zatürre oranımız genel olarak aynı. Ağır hasta sayımız çok şükür düne göre bir azalma mevcut. İyileşenlerimizin toplam iyileşen hasta sayımız da düne göre fazla çok şükür. Veriler bu şekilde arkadaşlar. Siz de covid on dokuz sağlık nokta gov nokta tr'ye giderek bunlara ulaşabilirsiniz. Lütfen izledikten sonra kanalıma abone olmayı unutmayalım.